Herkese merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi beş Y K S tercih süreci on üç Ağustos itibariyle sona erdi. Tercih işlemleri sona erdikten sonra da haliyle ilk merak edilen konu tercih sonuçları ne zaman açıklanacak? Bu sorunun cevabını bulmak için de geçtiğimiz yıllarda Ö S Y M sonuçları kaç günde açıklamış, ne zaman açıklamış ona bakarak tahmin etmeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak iki bin yirmi bir yılına bakalım arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında Y K S tercih süreci yirmi Ağustos'ta sona ermiş, sonuçlar ise otuz bir Ağustos'ta açıklanmış. Yani on bir gün gibi bir süre var burada. iki bin yirmi iki yılına baktığımızda ise tercih süreci beş Ağustos'ta sona ermiş, sonuçları ise on beş Ağustos'ta açıklamış Ö S Y M. iki bin yirmi üç yılında tercih işlemleri sekiz Ağustos'ta sona ererken sonuçlar ise on dokuz Ağustos'ta gelmiş arkadaşlar. Son olarak da geçtiğimiz yıl yani iki bin yirmi dört Y K S tercih sonuçları ne zaman açıklanmış bakarsak tercih işlemleri dört Ağustos'ta sona ermiş, sonuçlar ise on üç Ağustos'ta açıklanmış arkadaşlar. Son dört yıldaki tercih sonuçlarının açıklanma tarihlerine baktığımız zaman dokuz ila on bir gün arasında sürdüğünü görüyoruz. Bu sene de çok farklı olacağını düşünmüyorum. Yine dokuz on gün, on bir gün içerisinde sonuçlar gelecektir. Takvime baktığımızda ayın yirmi üç ve yirmi dördü hafta sonuna denk geliyor arkadaşlar. Yani bence on on bir günde değil de geçen seneki gibi dokuz gün içerisinde sonuçlar gelebilir. Yani yirmi ikisi gibi sonuçlarınızı öğrenebiliriz diye düşünüyorum. Sonuçlar açıklandıktan sonra da üniversite kayıt işlemleri başlayacak tabii ki. Üniversite kayıt tarihleri de belli oldu bu arada. Online kayıtlar bir ila üç Eylül arasında yapılacak. Yüz yüze kayıtlar ise bir ila beş Eylül tarihleri arasında yapılacak. Ancak burada şöyle bir şey var. Her üniversitenin uygulaması aynı olmayabiliyor. Yani bazı üniversiteler kesinlikle yüz yüze kayıt istemiyorlar. Sadece online kayıt kabul ediyorlar. Yani ben gideyim yüz yüze kayıt yaptırayım diyemiyorsunuz. O yüzden üniversitelerinizin duyurusunu mutlaka takip edin. Bazı üniversiteler ise tam tersi online kayıt istemiyor, yüz yüze kayıt istiyorlar. Hatta bazı bölümlerde kesinlikle yüz yüze kayıt isteniyor. Yani özellikle sağlık raporu falan istenen bölümler var. O tarz bölümleri kazandıysanız yüz yüze kayıt yaptırmanız gerekiyor. Kaydı nasıl yaptıracağınızı öğrenmek için de dediğim gibi kendi üniversitelerinizin duyurularını mutlaka takip edin. Web sitelerine girdiğinizde duyurular kısmında zaten bu konuda bilgiler yer alıyor. Tabii kayıt işlemleriyle birlikte artık K Y K yurt başvuruları da başlayacak. K Y K yurt başvurusundan sonra K Y K burs başvurusu olacak. Bunun dışında yine ek yerleştirme süreci olacak. Yani iki bin yirmi beş Y K S süreci henüz sona ermedi. Daha sona ermesine birkaç ay daha var diyebiliriz. Kasım Aralık ayına kadar sürebiliyor. Özellikle burs başvuruları Kasım Aralık'a kadar sarktığı için o döneme kadar size bilgilendirme videoları çekmeye devam edeceğim. Tüm videolardan haberdar olmak için kanala abone olmanız yeterli arkadaşlar. Başka bir şey istemiyoruz zaten. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.